Merhaba. Kurye ile mi görüşüyorum? Benim siparişimi getiren kurye sen misin? He. Bak şimdi. Benim siparişim nerede kaldı? Benim siparişim nerede kaldı? Benim siparişimi 30 saniye içinde, bak, beni dinle. Laka luka yapma bana. Beni dinle. Bak, yarım saatten beri seni bekliyorum. Ama sen benim siparişimi getirmedin bak. Olmaz böyle. Bu iş böyle olmaz. Eğer bak beni dinle. Benim karnım acıktı ya. Belki karnım acıktı. Belki de hızlı hizmet istiyorum. Şimdi bana laka lukayı bırak oğlum. Benim siparişimi bak 30 saniye içinde getirmezsen seni var ya, o getirdiğin siparişi sana veririm. Senin olur. Anladın mı? Ben sinirli bir adamım. Hem de var ya, sinirlendiğimde elim ayağım titriyor. Gözüm var ya, gözlerimde felfele dönüyor. Seni alırım. Bak seni alırım. İnek sudan gelene kadar var ya, seni terlikle döverim oğlum. 30 saniye içinde benim siparişimi getir. Yoksa var ya, terlikle döverim seni bak. Terlikle döverim seni ha. Banyo terliğiyle ha. Tamam mı?
Bak sana burada fazla ağır konuşmadım. Sadece seni tribe soktum. Bak sadece seni tribe soktum. Anladın mı? Bu ne biliyor musun? Bunu sana kim yaptı biliyor musun? Bunu sana seni sevenlerden birisi bu sesi sana dinletti kardeş. Abone olmayı da unutma bana. Sen de bir arkadaşına yaparsın. Hadi bay bay.